Selam arkadaşlar.
Hayır değil.
Selam arkadaşlar ben ArdaJR. Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Ha şey Türk yapımı değil ki.
Bugün sizlerle tabii ki de eee PES atıyoruz. E, Emir'le birlikte. E, yanımda Emir var. Emir hoş geldin.
Hoş buldum kanki.
Arkadaşlar bu arada tekrardan hatırlatmış olayım. Bayağı uzun zaman çekmediğim için. E, küfür edebiliriz ana bacı katmadığım sürece Emir de hatırlamış olsun. Arkadaşlar benim kadrom bu. Emir'in kadrosu da bu. E, yani siz yani.
Oğlum adam geldi.
Burak, e, ben Burak Yılmaz bomba atamıyor diyorum. Siz ne diyorsunuz yorumlarda yazabilirsiniz. Benim Olise bomba atıyor mu?
Arkadaşlar ben şimdi Arda'ya Arda'yı göt etmek için aldım.
Hı?
Yoksa ben oynatmıyorum Türk elemanları. Bir Hakan Çalhanoğlu isterse o alırım.
Ne?
Öyle.
Arkadaşlar yani bu videonun başında EmirSpor vs ArdaSpor. Yani Emir takımının ismi EmirSpor. Benim takımın ismi ArdaSpor. Bunu hani nasıl diyeyim artık.
Kral Deniz Burnu benim profilimi görüntülemiş.
Kanalımıza abone olmayı like etmeyi unutmayın. Ee, Emir'in de TikTok hesabını takip edebilirsiniz.
Deniz Burnu benim profilimi görüntülemiş. Hayırdır?
Benim de TikTok hesabımı takip edebilirsiniz. Açıklamaya koyarım belki.
Silinmiş mi?
Evet Emir'in stadı çok güzel Yamallı.
Kanka Yamal'la anlaşma yaptık. Kendisi de bizde oynuyor.
Sen yanlış oldun.
Yamal çöp ya. Ama oyunda.
Ama
Yani bu, sta
Bu oyunda.
sen bilirsin.
bu stadyuma bir abi.
Senin kararın tabii ki.
Emir de çöp. Gerçekte gü- güzel. Evet bugün bakacağız.
Kral sorun yok. Serkan sen hangi ilisin?
Şöyle Burak Yılmaz'la bir vurduk. Pardon Burak Yılmaz dedim.
Adam ya. Evet.
Hadi Olise güzelsin Olise'm. Hadi canım.
Armut'tan sonra
Hadi canım. Yürü canım.
adam ya.
Tontişçim. Hadi yürü. Oğlum ya tam bombayı şutun çekiyor.
Armut olmayı düşünüyorum.
Alıyorsun topu.
Aynen.
Hayırdır oğlum siz ha? Hayırdır oğlum?
Adam ya. Bak şu an zıplıyorum.
Hayırdır?
Adam düşmüyor bak izle.
Hı.
Aynen.
Ah. Kanka stres oldum biraz vuramadım pardon.
Ama yapamadım.
Pardon.
Kimse gelmek istemiyor.
Arkadaşlar ee, sizce yorumlara yazıyorum. Ee, Olise mi daha iyi yoksa Burak mı? Ya da Son mu?
Kanka son. Son daha iyi ben atamıyorum.
Değil mi? Ben de iki tane attım Olise'yle. Bir tane de Son attın.
Kanka ben atamıyorum ben.
Kanka Enes'in yaptığı paylaşımı gördün mü sen?
Sen bombacı bomba sende kaç tane bomba var bombacı?
Bende dört tane var.
Oğlum benim bir yıl bombacı diye aldım.
Serkan sen gördün mü? Ay.
Belli bombacı.
Bombacı değilmiş ama benimki İzmir bombacıymış.
Serkan sen gördün mü?
Kanka bu Burak Yılmaz'ı biraz arkadan vurman lazım.
Hadi. Hayır ya.
Serkan sen gördün mü Deniz'in yaptığı paylaşımı?
Bomba atmaya deniyor herhalde bugün.
Yani biz beş kişiydik, pardon.
Evet günden başlıyor bomba challenge değil mi?
Onlar beş kişiydi, biz dört.
Efe.
Arkadaşlar ee, kanalıma abone olup like edebilirsiniz. Bir an önce 20 aboneye ulaşmak istiyorum. 2 aboneye ya da 3 aboneye ihtiyacım var.
Bu mu lan?
Eğer abone olursanız olur. Bakın. Oh bismillah.
Ya oyundan çıkıyor ya.
Helal lan kaleci. Seviyorum lan seni.
En iyisi benim beyler bu arada ağlamayın.
Arkadaşlar bu arada eğer Roblox'ta video çekmemizi istiyorsanız Emir'le çekebiliriz yani. Değil mi Emir?
Ya.
Evet.
Beyler easy.
Osimhen koç baba.
Come on ya. Mükemmel. Şekerden.
Emir olmuyor işte çabalama. Aha.
Ananı satayım ya.
Neden 9.2?
Aa, Yes sir.
Ben artık o- Ya.
Arkadaşlar bakın. Sizce kim olur işte? Bak.
Uymuş.
Ana ne oluyor lan? Lan! Hı.
Gel lan buraya ring seni döverim. Beyler bu. Ne yapak ya sıkıldım ben.
Bugün ne yapacağız?
Ah.
Oğlum Olise. Sen ne yapayım? Sahaya mı alayım ya?
Ne?
Kanka bununla biraz arkadan vurmak lazım ama yapacağım ben bu işi.
Ha bence
Arkadaşlar ben bomba atmayacağım ama gol atacağım. Onu çabalıyorum şu an ben.
Ha ben de.
Ah.
Ya oğlum bak. Emir de ne bombacı bombayı taktı ya.
Oğlum atayım mı lan?
Yine seninki atmayı deniyor.
Beyler ben.
Benim Bale İzmir bombası atmayı deniyor.
Beyler ben çıktım ya. Roblox'tan çıktım.
O da güzel.
Ben Roblox'tan çıktım beyler ya.
Aha. Ya oğlum ya arkadaş. Hadi.
Kanka ailen rahatsız olmuyor mu? Kanka ailen rahatsız olmuyor mu?
Hadi. Tamam.
Ailen nasıl rahatsız olmuyor?
Tamam. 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 Sakin. Sakin yavaş ol.
Ne?
Sakin. Hocam.
Abi bir şey yok.
Evet.
Hocam ne yapıyor ya? Görüyorsunuz yani. Kırmızıyı ver hoca. Geldi.
Ya bir de yeri giderim şöyle.
Geldi.
Ha.
Gol geldi mi? Geldi mi gol? Duydum golü sanki.
Hadi gel.
Duydum golü.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ya oğlum ya. Direğin sesini bile duydum senin se telefonla e, se ya tabletten.
Geldi mi gol? Al. Ben de direkt çektim.
Ya
Kim var?
ya ne güzel bir tam oluyordu ya. Az daha yana kaydetseydim ya.
Oğlum vallahi altıma sıçtım.
Ay. Orayı bir daha kayıt alabilir, bir tekrar oynatabilir miyiz acaba? Duydum. Golü duymadım. Kaleciyi duydum.
Veya ben biraz yatakta uzanacağım.
Ama ben
Eğer beni çağırıyorsanız
Altıma sıçtım.
gol oldu sandım.
gelin yanına.
Tableti bıraktım elimden direkt.
Bay bay.
Ama direkt sesini duyunca kalbim kırıldı.
Kime?
Arkadaşlar bak kanalımıza abone bak gol olsaydı var ya abone bile olmazdınız değil mi? Vallahi alacağınız olsun.
Abone bile olmam.
Abone olsaydılar bak olsalardı kesin gol olurdu. Evet ya ne yapıyorsun? Bak abone olsalardı kanka direkt gol olurdu.
Ah siktir.
Oo, onun ne kodumun şeyi.
Adam yemiyor lan. Yemiyor yemeyecek.
Yemiyor. Demek ki ne yemedi değil mi golü?
Yemiyordu kardeşim. Ek abim yardım etti. Aa siktir oradan vursa yeriz. Yemedik. Kanka zıplanacaktın orada ne yaptın ya?
Değil mi amına koyayım?
Ben bile güzel gol yemek istedim orada.
Ben de istedim de direkt oldu işte. Ben de ona öyle böyle inan. O da bana öyle inandı. Pardon ben de ona öyle inandım.
Ne diyorum? <laughs>
Konuşmayı unuttum amına senin yüzünden direkt yüzünden.
Ben ne yaptım ya?
Aha geldi. Duydum ki ananı sik.
<laughs> Duydum ki.
Um.
Ananı
Beyler.
Aa, sesim geliyor mu?
Oğlum ya hadi. Duydum. Duydum ki. Golü duydum. Anasını.
Duyamazsın.
Ne?
Duyamayacaksın.
Duydum. Duydum ama kalecinin elini duydum amına koyayım. Bir şey duydum gibi.
Duyamayacaksın.
Hocam ver penaltımı.
Ben değil. Ananı avradım. Orta yok.
Tamam.
Oğlum kırmızı yemedik değil mi lan?
Kırmızı yemedik mi lan çaresizlik.
Kırmızı yemedik inşallah. Yemedik tamam.
Hadi bismillah.
Yes.
Ya ben diyorum. Bak. Benim 100 abone olma şansım işte. Pardon 20 abone olma şansım. Hayat bana acımasız geliyor.
Bak oradan zıbanırsa ben gol yerim ama zıbandırmam sana.
Evet top bende olunca hakem gene şerefsizliğini yapıyor. 10 şutum var lan.
Ağlamayacağım baba.
Hmm.
Neymar Junior everyone is soktum ben.
Olise gir oğlum orta sahaya. Ay pardon sahaya. Tamam. Devam. Kadroyla devam. Hiçbir şeye değişikliğe gerek yok. Değişikliğe gerek yok. Giz.
Oha.
Bekle dalga mı geçiyorsun sen benimle?
<laughs> Atamadım.
Oğlum güzel şov yapıyor. Niye atamıyor? Nerede adam?
Kanka orada yanlışlıkla fake şut yaptım ben ya. Ama güzel yaptım ha şovu. Değil mi?
Evet. Ama golü işte atamadın.
Böyle de atsaydım var ya. Kapağın üstüne 31'in üstüne vazelin.
Tablet şu an benim kafayı yedi.
Ah. Atsaydım var ya onu atsaydım.
Kapak. hmm, Hem de kayıttaydım bir de sen düşün.
Evet.
Oğlum ben artık şöyle eski füzelerimden atamıyorum ya maalesef.
Eren de atamıyor bana artık. Bomba atamıyor.
Bomba atamıyor mu?
Hmm, bana atamıyor artık.
Kim? Eren.
Eren evet.
Ha. Oğlum Olise.
Delirdi delirdi. Fıktırıyor.
Olise senin amına koyacağım Olise.
Gördün mü böyle bir şov, yap şov yaptı amına koyayım.
Yani illa bak bana geliyorsunuz abi. İlla şu adamı sok diyorsunuz baba. Yani abicim bana geliyorsunuz illa şu adamı sok diyorsunuz.
Rollendi rollendi. Yo bu maç çıktı. Amına koydu. Ya ey ananı sikim dörtüyle.
Lewandowski oğlum sikeceğim şimdi kaç kere de siktim. Her girdiğinde atıyor abi.
Beyler geldim.
Hadi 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 hadi, hadi yes sir.
Ha bana mı çağırıyordunuz? Ha, kusura bakma. Kral eyvallah.
Hadi yes sir.
Bay bay. İyi geceler.
Lan bak.
Al abi. Kim rollenmiş?
Ruby ne kanka?
Ya rollendi amına.
Kim rollenmiş gördük.
Ne demek? Yakut ne demek?
Baba atar. Bu adamı bana sokturmayacaksınız oğlum. Şimdi göreceksin sen.
Ha neden koydunuz? Hmm.
Baba tutar.
Baba yer mi yer?
Oğlum baba oğlum o nasıl bir frikikti ya.
Var.
Vallahi bak altına sıçtı.
Hala etkisinde mi kaldın amına koyayım?
Kanka koyuyor.
Evet. Lan ne yaptın gerizekalı? Baba yemez.
Ya amına koyayım ya.
Ne?
Benim kurtulanın kardeşi ya amına.
Baba yemeyecek.
Ben bırakıyorum da lan. Hmm, RP kaç kişi olacağız ki oğlum? İki kişi sarmaz.
Baba yemez.
Baba yer mi yer, yer mi yersin? Sikerim.
Ya Burak bal mısın? Burak'la Burak'la gol bekliyorum.
Ha? Aferin. Aferin.
Şaka şaka. Ayıp lan. Tamam lan geldim Roblox'a.
Olise gel buraya.
Ayıp lan.
Olise gelmesen bir daha. Ananı sikim anasını.
Ben sana demedim ya lan sanki.
Sen de ediyorsun lan.
Öyleyse gel abi.
Sen yürü git lan.
Kayacaksan bak tam orada kay da düşeyim de bir daha kullanayım.
Aynen.
Uy, ay ay ay.
O abi Neymar'a tokat attılar. Böyle iş olmaz.
Lan nerede ya? Sen dalga mı geçiyorsun? Toprak niye benim dibimde duruyor?
Neymar!
Ayıp lan.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
İkinci da attı Neymar.
Neyse ne gerek?
Tamam mısın Osi?
Ne yapıyorsun? <laughs> ya.
O 8'lice.
Ne yapıyor?
O 8'lice EmirSpor'u takip almış.
Atamadım ya. Üf, keşke denemeseydim bomba. Ya bak adam dediğine bak kendi kendine adam kırdı dediğin için hatta
Osi baba şu an kendisini takip aldığı için kendisini güvendirmek için var ya gol atıyor.
Baba güven demir mi?
Aha dur dur dur.
Hmm.
Dur. Ananı sikeyim.
Ha, girmişliğim var sevmemişsin.
Lan dur dur dur. Lan dur.
Lan yar ananı.
Ama sen girmek istiyorsan gir benim için sorun yok. Neden?
Dur kardeşim geçme.
Oo girdi zannettim lan.
Adam ya.
Abi.
Ama kral kardeşlerini satıyor oluyorsun. Gir bence.
Hadi hadi bir gol bir gol.
Ya böyle atacağım.
Derleniyorum. Fuck diyorum. Derleniyorum.
Ya abi ayağına sokayım ya.
Uf hadi hadi baba fingo. Baba fingo. Alırım.
Of.
Ne? De.
Hadi.
Ay.
Eyvallah.
Çok iyi be.
Sen de
Hayır hayır ya. Hayır kim böyle ya.
sen de tam bir baş tacısın. Kral ne gerek ya sıkıldım.
Oha abi.
Ay penaltı verseydi var ya yandıydım. Aha.
Ha olur.
Hayır.
Owen attı golünü.
Ben de orta olsun derece.
Attı golünü. Beraber yaptı.
Tamam gel sen adam.
Şimşek FC'nin eski oyuncusu, eski 9 numarası.
Orta mı yapayım kanka?
Şimdi Arda Spor'da EmirSpor gol atıyor.
Ha bu zorlu. Evet gel. Yok. Kanka orta yapamıyorum. Ya. Kanka bu zorluğu açmadınız daha diyor.
Ay sikim ananı.
Ama ama ne kadar Arda Spor'da gol atsa da EmirSpor her zaman kraldır baba.
Hayır gel. Gel kanka.
Çaresizim çaresiz.
Dur oğlum. Ha.
Babalar ya. Ah be. <laughs> Islah yapmış oraya.
Evet.
Forlan eğil, domalmış gibi durmuş amına koyayım.
Bak zor kanka ya.
Stitch pozisyona geçmiş benim Forlan.
Ha şey yakalanabiliyoruz bu arada.
Ay Allah'ım ya.
Biliyorsun değil mi?
O bizi orada biz olacaktık ya.
Aynen yakalanabiliyoruz artık. Ne oldu? Ha hatırlıyor musun? Benim bakta kalmıştı kaşım.
Helal beyler.
Evet arkadaşlar bundan da sona gelmiş bulunmaktayız. Ee, bir dahaki videolarda ne olsun yorumlara yazabilirsiniz.
O çıktı.
Arkadaşlar e, kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın.
O çıktı.
TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.
Aynen enerjimiz bitiyor. Ha ben
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
tuvalet kağıdı alacağım.
Emir bir şey diyeceğim mi video?
Yani bir şey olmuyor ki.
Hani güzel maçtı vallahi. Eline sağlık. Güzel oynadın. Güzel comeback attın.
Ha ben enerji alıyorum.
Ee, abone olsunlar. Olmayan da top.
Görüşmek üzere bay bay.
Ha benim de topum var.